Merhabalar sevgili Aslan ve Yükselen Aslan Burçları. iki bin yirmi üç yılı size, size neler vaat ediyor? Bir göz atalım istiyorum. Her şeyin tam ortasında olmayı seviyorsunuz ama yeni yıla girerken Satürn'ün başka fikirleri var gibi. Ocak başı ile Mart başı arasındaki bencilliğiniz bazı gerçek sorunlar yaratabilir. Çünkü ilişkiler evinizdeki Satürn, evinizde Satürn var. Yalnızca kendinize odaklanmaktan çok bir çiftin, ailenin veya arkadaşlığın parçası olmakla ilgili konuları size öğretmeye çalışacaktır. Uranüs Ocak ortasına kadar geri hareket ediyor olacak. Yıla geri hareketle yıla başlayacak ve bir değişikliğin yolda olduğunun sinyalini verecek. Ancak akışa uyma konusundaki isteksizliğiniz çevrenizdeki herkes tarafından oldukça net bir şekilde görülecektir. Yaratıcı ve yenilikçi olmaya tamamen isteksiz olduğunuzdan değil, ancak şu anda kanıtlanmış yöntemleri tercih ediyorsunuz. Birisi size bir şeyleri yapmanın alternatif bir yolunun başarı getireceğine dair bir kanıt gösterebilirse kararınız, karar rutinlerinizi kontrolünü gevşetebilirsiniz. Elbette Temmuz sonu ile Ağustos sonu arasında bir noktada doğum gününüzü kutlarken dört gözle beklediğiniz ve sonunda arzuladığınız tüm ilgiyi görebileceğiniz bir dönemde var. Tüm bu ilgiyi hak ettiğinizi hissedeceksiniz. Aşk hayatınıza bakacak olursak hayatınızda aşka ihtiyacınız var ve iki bin yirmi üçte onu elde etmek için büyük çaba sarf etmeye hazırsınız. Kraliyet ailesinin bir üyesi gibi davranmayı sevdiğiniz bir sır değil. Bu yıl size tapacak birini bulmayı istemenin de çok da fazla olmadığını düşünüyorsunuz. Mayıs sonunda Haziran sonuna kadar İkizler Burcu size kendinizi ve aşk arayışınızı çok ciddiye almamanız gerektiğini hatırlatacak. Bu aşkla ilgili şey yaşayacağınız en büyük zorluklardan biri olabilir. Egonuz sizi yönlendiriyor ve en büyük korkularınızdan biri etkilemek istediğiniz birinin önünde kötü görünmektir. Her şey biraz fazla düzgün gidiyor gibi göründüğünde huzursuz hissetmeye başlıyorsunuz. Ama şu anda gerçekten drama yaratmaya da ihtiyacınız yok.
O vay canına faktörüne sahip olmasalar bile işlerin hala iyi olabileceği gerçeğini de kabul etmeye çalışın. İş hayatınıza bakacak olursak, evet, parti yapmayı seversiniz de e, sevseniz de hayatın her zamanı eğlence ve oyun olmayacağını da biliyorsunuz. E, işe başlama zamanının geldiğini bilmek e, bu yıl en yüksek başarı e, seviyesine ulaşmanıza yardımcı olacaktır. E, yıl başlarken e, çalışkan, hırslı Satürn hala yenilikçi, e, ileri görüşlü Kova burcunda e, ilerliyor ve sizi e, alışılmışın dışında düşünmeye ve e, sisteme karşı çıkmaya zorluyor. Haziran ortası ile Kasım başı arasında Satürn geri gidiyor ve e, tüm bu e, tutul, tutumu geçici olarak e, askıya alıyor. E, bazılarının etrafınıza e, çökmesine hazır olun. E, ne yazık ki projeler şu anda herhangi bir e, uyarı veya açıklama e, yapılmadan durdurulabilir e, ve anlaşılır bir şekilde sabrınız da tükeni, tükenebilir bu dönemde. E, zam veya terfi istemekten uzak durun. Güç gezegeniniz olan Güneş Mart ayının sonundan Nisan başının Nisan ayının sonuna kadar azimli lider Koç'ta zaman geçirecek. Kariyerinizde olumlu değişiklikler yapmak için yeşil ışık yakacak bu dönemde. Zaten arzunuz vardı ama şimdi Koç'un sizi daha büyük ve daha iyi şeylere yönlendirmeye yardımcı olacak yol motivasyonunu da kazanmış oluyorsunuz. Evet, yorumlarım bu şekilde. Yorumlarımı beğeniyorsanız bir beğeni ve beğeniyle beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız yorumlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. iki bin yirmi üç yılının size güzellikler getirmesini diliyor ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.